Deprem zamanı ne tür yardımlar aldınız?
Valla ben tek bir on bin lira yardım alayım yani. Başka bir yardımım yok. Evim az hasarlı diye konteyner dahi vermiyorlar bana. Kiracıyım. E- evi boşalttık. Ne boşaltma parası var ne yardım kirası var. Daha diyeceğim kaldı mı?
Yetkili olsa karşınızda ona ne demek istersiniz?
Ne desek boş. Buradan geçiyor, buradan çıkıyor. Seçim zamanı vaatleri herkesin.
İlçe ve büyükşehir belediye başkanlarından memnun musunuz?
Ben büyük belediye başkanından memnunum. Çalışıyor, Allah var.
İkisi de.
İkisi de. Hem Defte'ninki çalışıyor hem o çalışıyor. Antakya'yı bilmem. Şu an kardeşimin yanına sığınığım. Hanımımın ayağı kesik olduğu halde raporu getirdiğim halde beş aydan beri konteyner dahi çıkmıyor. Depremden ev, AFAD'da sekiz kere belki müracaat edeyim.
Ne cevap verdiler?
Evin az hasarlı oturabilirsin. Evi boşaltmışık, adam komple duvarları yıktı, tadilatını yaptırıyor. Az hasarlı. Evi boşaltmazsan nasıl yapacak? Biz de boşaltmak mecburiyetinde kaldık. on senelik kendi kiracısıyım.
Peki tadilatını yaptıktan sonra aynı evi alacak mısın?
Alacağım tabii. Ben bankaya kirasını yatırıyorum. Doğalgaz halı üzerimde değiştirmemişim. İsterse vermezsin. Ben avukata danışaraktan bütün eşyalarımı boşaldım oradan. Bilinçli kişiyim çünkü. Artık kabuğumuza çekilmişik. Ben yetmişe merdiven dayadık. Kimseden münakaşa almak istemem. Çünkü ben kalırsam çocuklarımın başı belaya gidecek. Hem deprem günü, hem doğum günüm, hem ölüm günüm benim. beş Şubat doğumum, altı Şubat sabahı deprem. Doğduk, öldük. Bu kadar can.
Geçmiş olsun.